A K P iktidarının siyasetçileri artık hani e, siyaset yapamadığı, politika üretemediği için espri yapmayı tercih ediyorlar diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle sokaktaki vatandaşlarımız da alay eder duruma geldiler. Bir gün gariban diye nitelendirirler emeklilerimizi. Bir gün gelir işte Gabar'da petrol bulduk. Biliyorsunuz seçim öncesinde de Karadeniz'de doğalgaz bulmuştuk.
Evet.
İşte oradan milyarlarca, petrolden milyarlarca, terör, terör örgütleriyle olan mücadele bitti, milyarlarca lira kasada kaldı. E, doğru mu? E, kalan para nerede? Petrolü bulduk, doğalgazı bulduk, terör bitti. Milyarlarca lira kasamızda. E, neyi bekleniyor? E, bu sene bütçe yapıldı. Emekliye verilen rakam kavga gürültü yirmi bin lira. Asgari ücretliye uygun görülen rakam yani kavga gürültü yirmi sekiz bin lira. Açık ve net bir çağrıda bulunduk. Hazine destekli asgari ücrette yedi bin lirada kasadan, hazineden işverene destek verilerek otuz beş bin liraya çıkarılsın asgari ücret. Emekli ücretle asgari ücret sınırına taşınsın. Bunun için kaynak var. Kaynağı Akbaşoğlu söylüyor. Milyarlarca varillik petrol gaz rezervi, doğal gaz rezervi, işte on milyarın üzerinde, on milyar doların, yüz milyar doların üzerinde e, terörden kaynaklanan bir tasarruf, terörün bitmesiyle beraber. Bunların hepsi başarıldı da başarılamayan bir tek şey var. E, bu ülkedeki garibanın, çalışanın, emekçinin, emeklinin, çiftçinin, esnafın hakkını savunmak, ona hak ettiğini vermek. Bu kaynağı iktidar bir faiz lobilerine harcıyor. Bu sene iki nokta yedi trilyon bütçeden sadece faize ayrılan pay. E şimdi el insaf. Yani e, miras yedi evlat gibi bu ülkenin kaynaklarını heba ettiniz. Bugün hikaye anlatarak ben Enerji Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde de Enerji Bakanı bu bütçeyi vermiş, müjdeyi vermişti. Petrol bulduk, petrol. Allah aşkına bir müjde vermeyin artık bu topluma dedim. Yeter, bu toplum sizin müjdelerinizden yıldı. Doğalgaz bulduk dediniz, doğalgaza zam yaptınız. Petrol bulduk dediniz, petrole zam yaptınız. Enerji kaynaklarımızı geliştiriyoruz dediniz, elektriğe zam yaptınız. Siz verdiğiniz her müjdenin sonunda ne yazık ki vatandaşımıza bir kazık olarak geri dönüyor. Vatandaş sizin müjdelerinizden yıldı. O müjde sizin kendi eşrafınıza, yandaşınıza, müteahhitinize vereceğiniz müjde. Sizin vereceğiniz müjdelerden sonra vatandaşın sokakta sevinme şansı da kalmadı, umudu da kalmadı, bir beklentisi de kalmadı. Sokağın A K P iktidarından beklentisi yok. İşte A K P'yi temsil eden Akbaşoğlu gibi grup başkan vekilleri ve diğer siyasi figürlerin söylemleri açık ve net bir şekilde ortada. Siyaset üretemiyorlar, söyleyecekleri bir şey yok. Yani artık e, Karadeniz fıkralarına malzeme olacak düzeyde politik söylemler geliştiriyorlar. Biz bu saatten sonra A K P'nin yetkili ve etkili kadrolarındaki siyasetçilerin açıklamalarını sadece gülüyoruz. Ciddiye dahi alınacak söylemler değil. Bugün yaptıklarını görüyoruz ve bu söylemlerin arkasında da anlam yükleyerek bir tartışma ve bir umut açmanın e, şansı yok. Hayal satıyorlar, umut satıyorlar. Emeklilerin gururuyla ve onuruyla oynuyorlar. Sokakta her dokunduğumuz emekli gözyaşıyla karşılıyor bizi. Evi olmayan emekli yaşayamıyor.
Ben pazara gidiyorum. Pazar yarı yarıya boşalmış vaziyette. Ben her hafta pazara uğrarım. Pazardaki esnafla sohbet ederim. Başka ilçede, başka mahallede, başka köyde vatandaşlarla bir araya gelirim. Sepetler boş. Bu hafta gittiğimde pazara kolumdan bir oradan çekiyorlar, bir buradan çekiyorlar. Vatandaş mağdur. Bir çözüm arıyor, bir umut arıyor. Aradığı yerde muhalefet. İktidar değil, zaten iktidar sokakta yok. O sebeple Akbaşoğlu gibi siyasetçiler salonda, Özlem Zengin gibi siyasetçiler kürsüde hamaset yapmanın ötesine geçecek bir siyaset ve politika üretme şansları kalmadı.
Anladım. Anladım. Ee, teşekkür ederim. Şimdi hızlı hızlı gidelim. Sayın e, Özgür Özel'in Kahramanmaraş'taki e, çarpıcı e, açıklamalarına da biraz vakit kalsın istiyorum. E, Hasan Hüseyin Tekin, şimdi bu hani şapkadan çıkacak olan tavşan yine gaz ve petrol müjdesi ve bunun emekliye yansıması mı olacak?
Hani meşhur bir espri var ya, iktidar sıkıştıkça gaz çıkartıyor diye.
Evet.
Maalesef yine öyle oldu. Şimdi mesela Akbaşoğlu'nun vermiş olduğu bir rakam var. Diyor ki günde seksen bin varil çıkaracağız. Ki hani bu Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası var ya, nasıl ödeyeceksin parayı?
Evet. Tele takılacak.
Tele takılacak, örgü yapacağız falan, ona benziyor.
Evet.
Şimdi bir defa dediğinin tamamı doğru olsa bile, hiçbir masrafı e, yansıtmasa bile e, yıllık bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon milyar dolara tekabül ediyor seksen bin varil. Yani yıllık her gün seksen bin varil çıkarıldığını, hani hiçbir masraf düşülmediği takdirde.
Evet.
Şimdi bunun e, hani emeklilere vereceğiz diyor ya, onu merak ettim. on yedi milyon emekliye böldüğünüz zaman yüz dolar yapıyor her emekli başına yıllık zam. Yani yüz dolar dediniz, işte dört bin üç yüz lira deseniz, yani emekli başına üç yüz dört yüz liralık bir katkı yapıyor. Yani şu an, yani açıkladığı müjdenin tamamı doğru olsa, bütün verileri doğru olsa ve hakikaten bu petrol bugün artık işlemeye başlayıp da satılıp efendim bir şekilde paraya dönse, emeklilere sağlayacağı katkı aylık dört yüz lira. Yani müjde ver, dediği müjde bu. Yani zannet işte dört yüz lira.
Bir de üstüne doğalgaz işte.
Yani bu hani bizi Katar, Kuveyt yapmayacak e, bir e, şey yani veya emeklimize hani bir Katarlı emeklinin veya Kuveytli emeklinin gelirine falan denkleştirmeyecek. Diğer taraftan bakın, Türkiye'de petrol araması ve e, petrolün çıkartılması çok büyük oranda yabancı şirketlerin elinde. Yani mesela Alaaddin Middle East var, işte Trillion Enerji var o bölgede. Yani bunlar çok büyük kısmını alıyorlar, çok cüzi bir bölümünü Türkiye'ye bırakıyorlar. Ha, Gabar'daki petrol, Türk Petrol e, T P A'nın denetiminde ama orada da Trilyon Enerji var. Ortak olarak e, orada bu işleri yapıyor. Şimdi burada e, yani iktidar daha önce de işte Zonguldak'ta doğalgaz bulmuştu. Hani doğalgaz fiyatları ucuzlayacaktı. Sonra tuttular Amerika Birleşik Devletleri ile sıvılaştırılmış doğalgaz üzerine anlaştılar. Yani Zonguldak'ta doğalgaz bulundu. Hani borular döşendi. Yani e, devamlı işte bu tip petrol müjdeleri, doğalgaz müjdeleri verilir, e, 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 veriliyor ama ortada gerçekten esas da Türkiye'nin kaynakları var.
Bakın Türkiye'nin mesela nadir toprak elementleri var. Keşke Akbaşoğlu ona da değinse. Bakın sekiz yüz milyon tondan fazla ve bilim adamları diyor ki sınırsız kaynak, sınırsız, sınırsız para. Nerede? Beylikova'da. E onu değerlendirsinler, emekliye versinler. Hayır. Ne, ne dedi Trump onun için? Biz buraya çökeceğiz. Beylikova'daki nadir toprak elementlerine çökeceğiz dedi. Biz çökmezsek Rusya veya Çin çökecek dedi. İşte Türk siyasetinin burada devreye girmesi lazım. Kardeşim bir dakika. Bu mal benim milletimin malı, emeklimin, yetimimin, halkımın malı, benim güvencem deyip orayı kesinlikle yabancılara vermemesi lazım. Bir şekilde işletip o zaman emekliye aylık yüz bin lira da verilebilir. Bakın bu kanıtlanmış bir şey. Yani istediğiniz herkese de biz bunu tartışabiliriz. Her türlü efendim e, kaynağın mevcut olduğu e, bizzat hükümet tarafından açıklandı. Yani trilyon dolarlık e, değerinde madenlerimiz var ve stratejik madenlerimiz var. Nadir toprak elementleri olmadan biliyorsunuz bilgisayar yapılamıyor. Cep telefonu yapılamıyor. Şu yayını yapamayız.
Evet.
Bakın uzaya çıkılamıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani dolayısıyla bu Türkiye'nin elinde. E buyurun bunu devreye koyalım. Emeklimize aylık yüz bin, iki yüz bin lira para verelim. Bu mümkün, evet. Nasıl Katar, Kuveyt ve diğer bu işte Amerika, Avrupa kendi kaynaklarıyla ve üretimleriyle beraber emeklisine ciddi anlamda para veriyorsa biz de kendi emeklimize nadir toprak elementlerini devreye sokarak verebiliriz. Bakın Milli Ekonomi Modeli Kongresi yapılacak değil mi? yedi sekiz efendim Şubat tarihinde, yani cumartesi, işte orada zaten bütün hocalar, bilim adamları bunu ortaya koyacaklar.
Şubat'ta.
Bunun üzerine bizim yoğunlaşmamız lazım. Yani Akbaşoğlu aslında o meselenin bir tarafından giriyor, ortaya koyuyor ama tamamını söylemiyor. Ben Akbaşoğlu'nu nadir toprak elementleri konusunda da açıklama yapmasını ve sekiz yüz milyon ton nadir toprak elementinin işlenerek Türk milletine bunun arz edilmesi gerektiğini söylemesini, açıklamasını bekliyorum.
Peki, teşekkürler. Serkan Bey, e, kademeli emeklilik bekleyenler de seslerini duyurmak istiyorlar. kırk yaşından sonra iş bulmakta zorlanıyoruz diyorlar. Siz geçtiğimiz gün herhalde Balıkesir'de emeklinin önünde böyle e, adeta hani bir federasyon başkanı gibi sesleri oldunuz. E, bu nedenden dolayı herhalde sizi görmüşken kademeli emeklilik konusunda da sizden destek bekliyorlar. E, ben de iletiyorum, bilginiz olsun.